Merhaba arkadaşlar. Bugün Covid'den sonra normal günlük rutinime, iş hayatına dönüşümün ilk günü olacak. Yani ilk gün olacaktı, ilk günü. <laughs> Evet, şimdi ben bugün ve yarın çalışacağım. Sonra izinliyim. Bugünümü ve yarınımı çekebilecek ne bulursam, çekmeye değer sizinle paylaşmak istediğim ne olursa çekeceğim ve paylaşacağım. Belki işe giderken biraz yürüyüş yaparım. Çünkü altı yedi gündür vücudum çok hareketsiz kaldığı için. Ya da belki iş çıkışında yürüyüş yapabilirim. Bilmiyorum işte, bakacağım. Bugün içerisinde markete gittim, iş çıkışında şunu yaptım, bunu yaptım. Sizinle paylaşacağım. Gerçekten de vlog. Vlog, vlog. Arkadaşlar ben bunu telaffuz edemiyorum. Doğru telaffuzuyla ilgili özellikle araştırma yaptım. Hatta başka YouTuber'ların videolarına girişlerinde işte bugünkü vloguma hoş geldiniz, vloguma hoş geldiniz, her neyse dinledim. Doğru telaffuzunu da öğrendim ama telaffuz edemiyorum yani. Şöyle söyleyeyim. Benim iki günlük videoma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün pazar olduğu için yollar bomboş. Normalde yürürken önümde her zaman bir insan kalabalığı olur. Bugün bomboş. O açıdan daha rahat yürüyorum. Şu anda <laughs> gözlerim yanıyor. <laughs> Vampir gibi olduğum için son bir hafta on gündür. Güneş ışığı görünce gözlerim yanıyor, sulanmaya başladı. Ben de makyaj yaptım ya şimdi, sulanacağı tutar. Gerçekten. Olsun, inat ettim. Yapacağım o makyajı. İyi hissedeceğim kendimi. Ya bir insanın kendini iyi hissetmesi makyaj yapmasına bağlı değildir. Ama ben makyaj yapmayı seviyorum. Yolda yürürken de size biraz etrafı göstereyim dedim ama açık olan dükkanlar hep kapalı. Pazar olduğu için muhtemelen. Biraz da erken bir saat olması da, da alakalı var. Alakalı var. Alakası var. Yolda böyle bir tane butik gördüm geçerken. Bunu da sizin için çekmek istedim. Çünkü çakma mı orijinal mi bilmiyorum ama şu Vans'lar çok güzel. Şu ayakkabıya da bayıldım. Ayakkabı değil, çantaya da bayıldım. Genel olarak vitrine çok bayılmadım. Ben böyle giyinmem ama hoş duruyor. Tatlış bir vitrin olmuş. Orange'mış, portakalmış. Mağazamızın adı da. Kapalı. Ha, zaten birde açılıyormuş. Oha. Öğlen birden akşam sekize kadarmış. Çok şey değil mi ya? Geç bir açılış saati değil mi o? Neyse, kendileri bilirler. Bana ne? <laughs> Demek ki müşteri kitlesi o saatte geliyor.
Bu arada arkadaşlar, benim işe gidemediğim süre boyunca birlikte çalıştığım canım arkadaşım İrem'im benim yerime işe gitti. Tam altı gün üst üste dinlenmeden çalıştı, emek verdi. Kendisine bu videodan da çok teşekkür etmek istedim. Çünkü ara ara videolarımı izlediğini biliyorum. Umarım bu kısmını da izler, bunu da izlersin. Hoş izlemesen de ben söylerim. İrem, sana minnacık sürprizim var. Bir otuz, otuz saniyelik bir dakikalık izle derim. İremciğim, seni çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşım. İyi ki varsın. Bu arada iki tane maske taktım. Neden? Çünkü yürüyerek gittiğim için ister istemez insanın kendi nefesinden maskesi ıslanıyor. Hepiniz de artık bunu biliyorsunuzdur. Deneyimledik maalesef. Bütün dünya olarak maske takmanın nasıl bir şey olduğunu. O yüzden içime bez maske taktım. Günün geri kalanında da üstteki maskeyi kullanmak zorunda olduğum için onun ıslanmasını istemiyorum. Metroya binerken içimdeki bez maskeyi çıkartacağım. Altı, üstten bu maske kuru kalmış olacak. Onu kullanacağım. Bu çok gereksiz bilgiyi de size verdiğime göre artık ben metroya biniyorum. Metro, bin, bineceğim metro istasyonuna neredeyse vardım. Bu parkı da sizler için şöyle kısaca bir göstermek istedim. Metroya bineceğim artık demiştim ama metroya binmeden bir yirmi metre falan gerideyim. Ben bu parkı çok seviyorum. Ya ben Kore'deki bütün parkları seviyorum. Sanırım şu eski geleneksel Kore tarzında şu yapılar hemen hemen bütün Kore parklarında olduğu için benim de hoşuma gidiyor. Kore'de yıllardır yaşayan bir yabancı olsam da hala bu tarz şeyleri görmek beni mutlu ediyor. Böyle değişik geliyor. Kore'de yaşadığımı hissettiriyor. Burası da bu apartmanların parkı muhtemelen. Şu önümdeki yolda bitirdiğim zaman metro istasyonu geliyor. Arkadaşlar, bineceğim metro istasyonunun içinde şöyle Metro Farm diye salata ve sağlıklı besinler satan, yiyecekler satan bir dükkan var. Şöyle bir şey gördüm. İlk defa gördüm Kore'de. Bir salata makinesi. Bayağı bildiğiniz, buradan istediğiniz salatanın numarasını seçiyorsunuz. Şuradan kartınızla sanırım, evet sadece kartla ödeme alıyor gibi geldi. Kartınızla ödeme yapıyorsunuz ve bildiğiniz salata A T M'si mi diyeyim, ne diyeyim, salata makinesi çok hoşuma gitti ve fiyatları uygun. beş bin won'a mesela ricottalı peynirli, ricotta peynirli var. Ee, ızgara tavuklu var. Böğürtlenli var, mısırlı var, yumurtalı var, bir sürü de çeşidi var. Çok güzel ve en alt sırada da sandviçler varmış ama şu an bir tane kalmış. Aa, çok değişik geldi. Sizinle de paylaşmak istedim. <laughs> Ben e, yemeğimi yanıma aldım ama mesela almamış olsam bunu alıp yanım çantama atıp öğlen iş yerinde yiyebilirim.
Şurası Metro Farm. Reklamını da yapmış olayım bedavadan. Çok güzel düşünmüşler. Bayıldım. Bir dahaki sefere e, böyle bu, bu istasyondan bineceğim zaman yanımda yemeğimi getirmeyeceğim. Buradan salatalık yemek istiyorum. Zaten yersem sizinle de paylaşırım. Arkadaşlar bugünü de bitirdim. Yani iş günü olarak bitirdim. Sabah söylediğim gibi Covid atlatmamdan sonraki ilk, ilk iş günümdü. Ve son iş günü oldu. Ay. Şu anlamda son iş günü oldu. Ay bir saniye, ben size bu konuşmayı biraz daha iç açıcı bir yerde yapayım. Burada şu an iş makineleri falan var. Saçma sapan bir yerden geçiyorum. Ya da kendi yüzümü göstererek çekeyim. <laughs> Ee, ben bugün işe gittim. Ama arkadaşlar maske kullandığım için bütün gün yüzüm alev alev yandı. Daha sonra o alev gözlerime vurdu. Gözlerim böyle sulandı. Kıpkırmızı oldu. Patronum geldi. Dedi Maviş Hanım dedi, siz dedi iyileşmemişsiniz dedi. Çok kötü gözüküyorsunuz dedi. Yarın da, yarından itibaren siz birkaç gün daha dinlenin. Tamamen iyileşmeden gelmeyin dedi. Halbuki bakın şu an gözlerim kanlı falan değil. Ama patronum geldiğinde gerçekten gözlerim kanlıydı ve böyle yüzüm ateş basmıştı. O da tamamen maske kullanmakla alakalı. Kapalı alanda maske kullanmakla alakalı. Aslında gayet iyiyim. Evet, yorulmadım mı? Yoruldum. Ama hani böyle yarın da çalışamayacak kadar değildi. Neyse. Birkaç gün daha izin yapacağım. Ay, şimdi önce bir eve gidiyorum arkadaşlar. Sırt çantamdan bir kurtulmak istiyorum. Ağır çünkü. Daha sonra sizinle markete gideceğiz. Benim planım yarın da işe gitmekti. O yüzden bugünle yarını birleştirmeyi düşünüyordum. Ama muhtemelen yarın evde olurum. O yüzden bu videoyu tek bir video olarak yükleyeceğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, markete gidiyorum. Market listemizde neler var? Yoğurt, marul, şekersiz ama şeftali aromalı maden suyu, e, tuvalet kağıdı, sıvı sabun. Başka ne alacaktım ben? Ha, salatalık alacağım. Cinsu Efendi cips istiyormuş. Ona bir tane cips alacağım. Böyle çok bir şey almayacağım aslında.
Yoğurdu No Brand marketten almak istiyordum aslına bakarsanız. Çünkü gerçekten bunu her videomda kesin söylüyorumdur. Yani yoğurt aldığım ve size gösterdiğim her videoda söylüyorumdur. Gerçekten Kore'deki en güzel Türk damak tadına uygun yoğurt No Brand markasının kendi çıkarttığı No Brand yoğurdu. Ama bugün pazar olduğu için No Brand market kapalıydı. O yüzden oradan alamadım. Bizim mahallenin marketinden alacağım. Artık herhangi başka bir marka alacağım. Ee, Kore'de her, her ayın ikinci ve dördüncü hafta sonuna denk gelen pazar günleri bütün büyük marketler ve böyle, e, zincir marketlerin hepsi, süpermarketlerin hepsi tatile giriyor, kapanıyor. Ve bu Kore devleti tarafından uygulanan bir kural, kapatmak zorundalar. Sebebi de şu: halk normal pazarlara gitsin. Benim şimdi gitti, gittiğim gibi mahalle marketlerine de gitsin. Yani sadece zincir markalar, zincir, e, süpermarketler değil, normal esnaf da, kişisel, e, satışını yapan, ticaretini yapan halk da, geleneksel Kore pazarları falan da hayatta kalsın, iş yapsın. İnsanlar o iki kere marketler kapalı olunca acil bir şey olduğunda mecburen diğer seçenek, seçenekleri kullanacağı için böyle bir kural getirmişler. Neyse. Kore hakkında böyle bir bilgiyi de sizinle paylaşmış oldum. Şimdi marketime gidiyorum. Umarım market sakindir. Umarım acunma terörü yaşamam markette yine. Bunu size daha önce de göstermiştim. Bu markette her zaman Türk makarnası var. Mutlu ve fiyatı da çok uygun. Şimdi tuvalet kağıdı alacağız. Şurada tuvalet kağıtlarım. iki üç tane seçeneğim var. Bakalım hangisini alsak ki, bir bakayım fiyat performans. Evet arkadaşlar. Tuvalet kağıdını bundan aldım. En uygunu buydu. altı bin wondu. Hiç gerek yok çok fazla vermeye. <laughs> Benim için önemli olan kriter fiyatının uygun olması ve yumuşak olması. Bir de biz bunu normal peçete olarak da kullandığımız için elimizde falan hani ağzımızı sildiğimizde de böyle dağılıp pamuk pamuk sağa sola bulaşmaması, böyle hani dağılmaması. Daha önce de alıp kullanmıştım. Fiyatına göre gerçekten performansı çok iyi. O yüzden bunu aldım. otuz rulo tuvalet kağıdı altı bin wondu. Zaten bunun dört rulosu benim burnuma gitti bu Covid. El yıkama sabunumuzu da aldım. Bunun da iki yüz elli milim el yıkama sabunu bu şekilde üç bin wondu. Ay, onu da sepetimize atalım. Burada da böyle aile boyu, hatta restoran boyu ketçaplar, mayonezler var. Böyle kocaman kocaman bidonlarda Kore sosları falan var yemek pişirirken kullanılan.
Arkadaşlar yoğurt olarak da bunu alacağım. dokuz yüz milim yoğurt dört bin won. Bu yoğurttan sanki yedim gibi aklımda kaldı. Sanki şekerli değildi gibi ama emin de değilim. Artık şansı alıyorum. Ay, çünkü hem fiyatı çok uygun hem de başka yoğurt seçeneği yok burada. Kalan yoğurtların hepsi şekerli, garanti şekerli. Bunu bir geçmişte bir kere aldım sanki. Neyse, bu videoyu yüklemeden önce yemiş olursam zaten yazarım altına size. O yoğurdu bir tam olarak göstereyim de size. Şekersiz ve güzel çıkarsa en azından. Belki screenshot alıp Kore'ye geldiğinizde almak istersiniz. Evet, şimdi Jinsu'nun cipsini alacağım. İkisini de seviyor. Bu ekşi kremalı, bu orijinal ama bu sefer orijinal alayım. Bu da bin üç yüz won. Ay şundan mı alsam acaba? üç bin won'a dört tane. Bidik bidik. Ha, gerçi aynı paraya geliyor be gramına bakarsın. Ha, kendi kendime konuşurken sizi de buna dahil ediyorum. Neyse, bu kattan alacaklarım bitti. Şimdi alt kata iniyorum. Sebzelere, meyvelere vesairelere bakacağım. Bizim, bizim mahallenin marketi yine reyon düzeninde kendini aşmış. Abur cubur kutularından robot yapmış, Transformers gibi. Allah'ım. Çok lezzetli gözüküyorsunuz. Pislikler, pislikler. Yemeyeceğim sizi, yemeyeceğim sizi. Burada da böyle geleneksel Kore abur cuburları, atıştırmalıkları var. Kore bisküvileri, şekerlemeleri, pirinç keklerinden yapılan atıştırmalıklar. Şöyle değişik değişik. Ay bu da hep size o bahsettiğim şeyden. Kurutulmuş et, çok lezzetli olan. Böyle beef yazıyorsa arkadaşlar bilin ki o dana etidir. Bunu alabilirsiniz güvenle ve yiyebilirsiniz. Ay bir tane böyle normal yeşil marul alıyorum. Böyle bir poşeti bin iki yüz seksen won. Bir de Korece adı kotsancıymış. Yani çiçek marul olan. Geçen gün bir arkadaşım öğretmişti. İtalyan yeşilliği, İtalyan marul demem, deniyormuş. Bir arkadaşım dedim. Yani bir takipçim. E, takipçilerim de arkadaşım zaten. Yanlış söylemedim. Rolololoso, lolololololo. Adı neydi bunun? Bak yine unuttum. Rololoso, Rosso Lollo. İşte neyse ondan alıyorum bir tane de. O da dokuz yüz seksen won. İki tane böyle çeşit, iki çeşit marul aldım yani. Buradan da salatalık alacağım. beş tane salatalık bin dokuz yüz seksen won. Arkadaşlar burada göbek marul varmış böyle. Tanesi iki bin won, bin dokuz yüz seksen won. O yüzden şu aldığım ilk yeşil marulu bırakıp onun yerine göbek marul alacağım. Ama Lolololoso <laughs> ay neyse işte artık adı, o bizimle devam edecek yola. Ay bayağıdır böyle göbek marul almamıştım. Bir tane göbek alalım. Göbek değil mi bunun adı?
Evet arkadaşlar, otuz rulo tuvalet kağıdı, beş tane salatalık, iki çeşit marul, daha sonra köpük el yıkama sabunu, yani sıvı el yıkama sabunu diyelim, ondan aldım. Bir tane de patates çipsi aldım. Totalde on dokuz bin yüz seksen won tuttu. <sighs> Böyleydi market alışverişim. Ay arkadaşlar, çok bir şey almadım gördünüz ama şu tuvalet kağıdı var ya. O yüzden market arabasını nasıl yerine geri koyacağım diye düşünüyordum. İki elim dolu ve yere bırakmak istemiyorum şeyi. Ee, elimdeki poşeti ve tuvalet kağıdını. Altı pislenmesin diye. Bir tane teyze geldi. Ben de markete gireceğim kızım, sen onu bana ver, hiç koymakla uğraşma dedi. Hay dedim, çok teşekkür ederim, çok tatlısınız. Ay, böyle ufak detayları, böyle hoş ince e, davranışları, hareketleri seviyorum. Gerçekten benim günümü güzelleştiriyor, modumu değiştiriyor böyle insanlar. Keşke daha çok olsalar. Genel olarak Koreli acummalar, yani Koreli teyzeler biraz ürkütücü olabiliyorlar. Ama kırk taneden sekiz tanesi iyi çıkabiliyor, öyle söyleyeyim. Neden kırk üstünden örnek verdim bilmiyorum. Aklıma öyle geldi. Arkadaşlar, benim bugünkü videom böyleydi. Ani bir kararla videoyu burada hemen böyle bitirmeye karar verdim. Çünkü eve gidince bir şey yapmayacağım. Gösterecek bir şeyim yok size diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenerek keyifle izlersiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı eksik etmezseniz sevinirim. Ederseniz de canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.